Hello. Bugün, bakın bugün gene takılmadım, farkında mısınız? Neyse. Arkadaşlar, bugün e, alışveriş vlog yapacağım. E, şöyle bir vlog, biz tatile gideceğiz ve tatil alışverişi gibi bir alışveriş yapacağız. Şimdi e, birazdan çıkacağız evden. A V M'ye gideceğiz. Bikini bakmak istiyorum. Takma kirpik almak istiyorum. Onun dışında
Five minutes later.
bir şey bulursam alırım ama ben akşam giyeceğim şeyler var. Hani yeni almıştım zaten. Ee, öyle sizinle beraber zaten bakacağız. Siz de aldıklarımı umarım beğenirsiniz. O zaman çıkalım. Bu arada saçımı boyattım. Yani e, highlight attırdım. Nasıl olmuş? Artık tam bir sarışınım. Ee, bu boyattığımın videosunu izlemek istiyorsanız eğer shorts videomda var. İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın. Böyle saçım. Tamam gidelim artık, çok konuştum.
İşleminizi sonuçlandırabilirsiniz.
Ee, arkadaşlar şimdi yola çıktık. Ee, zaten çok yakın A V M bize. Direkt gideceğiz. Ee, orada görüşürüz. Şimdi yolu biraz çekerim. Aha, ışığa bakın. Bugün çok makyaj yapmadım. Sadece dudak kombosu var bu arada. Ee, şimdi A V M'de görüşelim o zaman. Şimdi arabayı park ettik. Ee, A V M girişinde biz giriyoruz şu an. Ee, sonra alışveriş, ilk yemek yemeye yeriz. Ben bir tık açım. Yemek yeriz sonra ee, işte alışveriş yapacağız. Çok utanıyorum şu an, herkes bana bakıyor. Yemek yemeden önce Watsons'a geldik. Benim burada birkaç istediğim şey vardı. Onu alacağım. Yukarıdan çekeyim sonra garip gözüküyor. Ben arkadaşlar şöyle bakın bir dakika. Şöyle kirpikler istiyorum. Böyle aralarına takarım falan diye. Ama bunlar da çok mu ince?
Two hours later.
Bakın güzelmiş. O. Bizim çarp. Şu güzelmiş. Ama bu da çok çok bir şey. Değil mi? Çok mu yoğun? Burada öyle gözüküyor. Burada kirpikler. Anneme soracağım. Bir dakika, kesinleştirip açacağım kamerayı. Arkadaşlar Arkadaşlar bundan alacağım. Ee, abla dedi ki bu daha kolay takılıyor dedi. Bunu kesip de yapıştırabilirsin dedi. Bunu aldım o yüzden. Şimdi annem de kapatıcı falan bakıyor. En son çekeceğim.
Arkadaşlar biz alışverişi yaptık. Ee, bir de iki tane maske aldım. Bir de far aldım. Çünkü Manifest'in konserine gideceğim ve ben Manifest üyesi olarak Süheyda'yı çok beğeniyorum. O yüzden yeşil bir far aldım. Zaten hepsini e, akşam evde göstereceğim. Yani bütün alışverişi yaptıktan sonra. Takıcıda bir şey bulmuş annem böyle. Kıkırdağının oraya takılan e, sahte bir şey. Ona bakacağız şimdi, onu alacağız. Arkadaşlar takıcıya geldik. Diğer bir önceki videomda da bu vardı. Şimdi şöyle, ay netle. Şöyle iki tane şey beğendim. Ee, yüzük. Bunları alacağım. Tatlı oldu bence. Bir de ben gümüş, her şeyim gümüş yani, o yüzden çok beğendim. Şimdi böyle Şimdi Midpoint'e geldik. Sesim çok duyulmuyor. O yüzden burada çok video çekemeyeceğim. Ee, şimdi yemeğimizi söyleyeceğiz. Çok açım. Acayip açım. Yemek yemek istiyorum. Öyle. Yüzüme bakın bir daha. Hava çok sıcak. Arkadaşlar normal pizza büyük geliyor diye çocuk menüsü söyledim. Bu daha büyük. Bu, bu da bu da büyük geldi. Ama yarısını falan biter herhalde. Bilmiyorum. Şimdi yiyip geleyim. Güzel mi? Anne şunları ne olur? Ha? Arkadaşlar şimdi Bershka'dan e, bikini üstüne girecek bir elbise aldım. Şimdi Pull and Bear'a geldik. Işık tam şurada. Şimdi buraya da bakacağım. Şort falan. Stradivarius'a geldik. Şöyle bir elbise buldum. Bunu alacağım şimdi. Şu takıların güzelliğine bakın. Arkadaşlar şimdi bikini bakıyoruz. Ya şöyle bir şey buldum. Bunları alacağım. Öyle.
Artık otoparka gidiyoruz. Sonuna geldik. Eve gidiyoruz. Ee, arabayı bulmaya çalışacağız. Sonra e, bera- beraber konuşamıyoruz. Beraber aldığımız ürünlere beraber bakacağız. Arkadaşlar biz arabayı bulamıyoruz. Kaç olduğunu unuttuk. Şu an arıyoruz bütün her yere. beş dakikadır falan. Bulacağız inşallah. Arkadaşlar bulduk. Arkadaşlar bugün çok utandım. Çünkü çok fazla arkadaşımı gördüm. Çok fazla böyle hani tanıdık biri çıkabilir diye o kadar utandım ki o yüzden çok az video çekebildim. Ee, ama şimdi eve gideceğiz. Beraber aldıklarımıza bakacağız. Öyle sohbet ederiz. Öyle. Başka bir şey yapmayacağız. Şimdi yola çıkıyoruz. Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz e, eve geldik. Şimdi aldıklarımızı beraber açacağız. Aşağıdan çocuklardan böyle bir anne sesi falan duyabilirsiniz. Çünkü sabahtan beri bir tane çocuk anne diye bağırıyor. Annesi cevap vermiyor yani. Neyse. Çok oralara dinlemeyin. Şimdi ben size poşetimi göstereceğim. Watsons'dan bayağı şey aldığımızı düşünüyorum. Şimdi bu pamuk. Bir tane pamuk aldık. Ben kirpikler aldım. Bunu şey dedi oradaki abla. Dedi ki hani ben demiştim ya size aralara böyle kullanmak istiyorum. Böyle çok yoğun bir şey istemiyorum diye. Dedi ki diğerine göre bu daha daha kolay takılabiliyor. O yüzden bence bunu al dedi. Bunu kesip de yapıştırabilirsin dedi. Bunun bir de yapıştırıcısı da var ve e, tek kullanılabilirlik de tek kullanabilir tek kullanımlık değil dedi. E, ve ben de o yüzden bunu aldım. Şöyle bir mini makyaj temizleme suyu aldık.
Ben böyle bir far paleti aldım. Bunu niye aldığımı söyleyeyim hemen. Burada yeşil var ya gördüğünüz gibi buralarda. Ee, ben e, Manifest'in konserine gideceğim. E, Eylül'ün yirmi birinde Antalya'da olacak. Ve ben e, Manifest üyelerinden Sueda'ya bayılıyorum. O yüzden e, yeşil far aldım. Şöyle iki tane rengi çok güzel ve hani deneyeceğim ilk defa ama çok güzeller. Böyle maske aldım. Çok tatlı. Onun dışında bizim Morphos'un mavisini kullanıyorduk ama morunu da deneyeceğiz, deneyelim dedik. Ee, keratin suyuymuş. Ama mavisi çok iyi kokuyordu. Yani çok severek kullanıyorduk mavisini. Ee, annem böyle lavantalı kolonya almış. Bir de annem kendine Maybelline'in bu kapatıcısını aldı. Bir de bu markanın rujunu aldı işte. Konuşma özürlüsüyüm. Bir de bunu aldım gibi. Başka da bir şey yok. Birazdan anne ben diyeceğim. Susar mısınız artık? Çocuğunu duy biraz ya. Çok sinirlendim şu an. Neyse arkadaşlar, çok takmayın hala. Bir daha anne dersen. Neyse. Bershka ve Stradivarius poşeti diyelim buna. Çünkü Bershka'dan bu poşeti aldım ama e, içinde Stradivarius'tan aldığım ürünler de var. Şimdi ilk Stradivarius'tan şöyle bir elbise aldım. Sonra şöyle Bershka'dan şöyle tokalar aldım. Çünkü benim saçım çok gür ve böyle normal kıskançlı tokalar kullanamıyorum. Biraz büyük genişli bir toka olması gerekiyor. Ben şöyle çok güzel küpeler aldım. Stradivarius'tan aldım bunu. Ee, bunu böyle beyaz kremsi kombinlerime ya da kırmızı bir tane elbise giyeceğim. Çok güzel olur bence. Baksanıza. <laughs> Çiçekli çiçekli çok güzel. Ve son olarak şöyle bir elbise aldım. Bunu da bikininin üstüne giymek için aldım. Ama çok gözükmüyor. Şöyle bir elbise. Buradan Bershka'dan başka ürünümüz yok. Şimdi pembe poşetimize geldik. Ben buradan kendime şöyle bir mayo aldım. Şu şöyle bir üst. Şöyle bir altı var. Ve kendime çok güzel terlikleri aldım.
Arkadaşlar şunun güzelliğine bakın ve simli simli. Bayıldım. Arkadaşlar ben ufak bir alışveriş yaptım. Bunu da sizinle beraber yaptım. Umarım siz de keyif almışsınızdır izlerken. Dediğim gibi çok çekemedim. O kadar utandım ki çünkü çok arkadaşımı gördüm. O anda onlar görecek falan filan. Bir, bir utandım yani. O yüzden ama e, umarım sevmişsinizdir. Onun dışında düşünüyorum başka bir şey. Zaten benim takımlarım vardı dediğim gibi. Hani akşam giyilecek. Ee, bir tane kırmızı elbise aldım Trendyol Milla'dan. Sonra beyaz bir elbise aldım Trendyol Milla'dan. Ve böyle bir tane butikten böyle crop ve etek kombini almıştım. O yüzden hani onlar falan var. Bir de bu lacivert elbise eklendi. Bence süper bir kombin yaptım. Çok güzel bir tatil olacağını düşünüyorum. Umarım o tatilde siz de eğlenirsiniz benimle beraber. Sizleri kocaman öpüyorum. Bu arada saçım nasıl? Ben aşık oldum. Neyse. Öpüldünüz. Hoşça kalın.